Herkese merhaba. Bugünkü video konumuzun içeriği basit bir şekilde bir sayı tahmin oyunu yapmak olacak. Sizin de tahmin ettiğiniz gibi bir sayı tahmin oyunu yapabilmek için rastgele bir sayı sınıfından yararlanmamız gerekli. Ama biz bunu örneğimizi basit tutmak adına ilk başta e, statik dediğimiz hani sabit bir değerle yapacağız. Önce projemizi oluşturalım. Ee, eskiden küçükken hani e, oynardık biz bu oyunu. Öyle hatırlıyorum. E, aklından bir sayı tut vesaire vesaire diye gidiyordu işte. Bir kağıda yazardık biz bunu okulda. E, kim en az sayıda e, bilirse bu sayıyı kazanan o oluyordu. Bunu yapabilmek için bir tane do while kullanacağız. Bir önceki videomuzda do while kullanımı ile ilgili e, bir içeriğimiz vardı. Bunu do while ile yapmamın özel bir sebebi yok. For'la da yapabiliriz. Normal while döngüsüyle de yapabiliriz. Ama biz burada e, konuları birbiriyle bağlantılı bir şekilde ilerletmek için izlediğim e, içerikte do while ile yapılması gerektiğini not almışım. O yüzden do while'ı kullanacağım. Do while'ı Visual Studio'da direkt do yazarak bir de iki sefer tab tuşuna basarak oluşturabiliyoruz. Bunları artık öğrendik diye düşünüyorum. Ee, while true olduğu sürece do'daki işlem blokları yani komut satırları çalışacak. Bunun için şu while şartını şimdi değil de e, design ederken e, bir şart koyacağız. Console writeLine ile ilk başta kullanıcıdan bir tane sayı alalım. Sayı gir diye yazdık. Bu sayımızı da integer bir şekilde integer parse metodunu kullanarak alacağız. Sayı eşittir integer nokta parse console readline dedim. Şimdi sayıyı aldıktan sonra kontrol atmam lazım buraya. Ne olacak? Dışarıdan girilen sayı benim rastgele tuttuğum bir e, sayıya eşit mi, küçük mü ya da büyük mü? Şimdi bunun için gördüğümüz üzere üç tane if kullanmamız gerekecek. Yani üç sefer kontrol etmemiz lazım.
Hangi şarta uyduğunu bilebilmek için. Ee, ne demiştik video girişinde? Bir tane rastgele sayı, rastgele sayıyı e, statik bir şekilde, yani sabit bir şekilde diyeyim ya, statik demeyeyim, çok doğru bir kavram olmuyor statik. Sabit bir sayı olarak tutalım. Sonra da e, rastgele sınıfını videonun sonlarına doğru e, oyunu biraz daha dinamikleştiririz. Rastgele sınıfını kullanırız, yani random sınıfını. C Sharp'ta, C plus plus'ta, Java'da aklınıza gelebilecek tüm programlama dillerinde bununla ilgili bir sınıf vardır. Çünkü rastgelelik kavramı e, çok kapsamlı bir konu. Bunu genelde hani e, oyunlarda da çok kullanırlar. Hatta oyunların vazgeçilmez e, algoritmaları içerisinde kullanılır. Mesela bunun için aslında konuşurken örneği kafamda canlandırmaya çalışıyorum. Ee, bir diyelim ki bir F P S oyunu oynayacağız. Ee, adam vurmaca diye düşünün bilmeyenler için. Ee, bir düşmanla karşılaştığımızda düşmanın bize direkt alnımızın çatından vurması yerine rastgele e, bizim olduğumuz yöne işte ateş etmesi gibi düşünün. Ya da e, başka nasıl bir örnek verebiliriz? Ya işte buna bağlı rastgele durumlar için e, rastgele sınıfını kullanıyoruz. İşte rastgele şu yöne sık, ne bileyim bir yaylım ateşi aç. E, bu şekilde kullanılıyor. Rastgeleye ben şimdi rastgele bir sayı vereceğim. Sabit bir sayı yirmi altı dedim. Şimdi dışarıdan girdiğim sayı console writeLine'la bir kontrol yapacağım dedim. Dışarıdan girdiğim sayı ya benim sayımdan küçüktür, rastgele sayımdan, ya da büyüktür ya da birbirine eşittir. İşte birbirine eşit olduğu durum bizim e, tebrikler kazandınız diye oyunu sonlandıracağımız durum olacak. Sayı küçüktür rastgele sayı dedim. Küçükse kullanıcıya bilgi verdireceğiz burada. Ne diyelim? Sayımız küçük. Tabii çift tırnaklar içerisinde string bir ifade yazacağımız için ne diyelim? Küçük sayı girdiniz.
Ee, burada else if mi, başka if mi, e, sadece if mi kullanmamız gerektiğini şu şekilde e, tasarlayabiliriz mesela. Bir if yazayım. Sayı büyükse rastgele sayımızdan console write line büyük sayı girdiniz diyecek. Ve değilse kısmı kaldı. Değilse zaten tebrikler kazandınız gibi bir mesaj yazdıralım şuraya. Tebrikler. Çünkü küçük değilse büyüktür. Büyük de değilse o zaman aradığımız sayıdır. Yani eşittir. Bu şekilde dizayn etti. Şimdi sayı girdiğimizde bunu kontrol edecek. Küçük olan bir sayının e, büyük olması, yani aradığımız sayıdan büyük olması imkansız zaten, mantıken de böyle bir şey yok. Hani bir sayı hem küçük hem büyük e, olamaz bizim verdiğimiz sayıdan. O yüzden buraya if yerine else if diyeceğim. Çünkü if çalıştığında artık mesela diyelim ki küçük bir sayı girdim, on. on şurası çalış, e, çalışacak. Şu if, ilk if'im çalışacak. Küçük sayı girdiniz. E, küçük sayı girdiğim için diğer if'i kontrol ettirmemek adına else if diyeceğim. Sonra tekrar sayımızı gireceğiz. Bu sefer e, ilk if çalışmazsa büyük if'e gelecek. Değilse e, else zaten çalışmayacak. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi peki bizim bitiş şartımız ne olacak? Yani while e, şu şekilde olduğu sürece çalışacak. Şu olduğunda artık e, while'dan çıksın diye bir şart belirlemem lazım. Buna da aslında integer flag değişkeni ya da bayrak değişkeni diyeceğim. Yani bayrak değişkeni ekstra e, sadece terim olarak bilin. Rastgele bir e, değişken adı olarak düşünün. Ben buna sıfır diyeceğim. Neden? Diyeceğim ki e, while'ımda kullanacağım bunu. Biraz küçülttüm. Şurada görünsün diye. Ya da şu boşluğu alayım. Tekrar büyüteyim. E, bayrak sıfır olduğu sürece çalışsın diyeceğim. Tebrikler dedikten sonra da bayraktaki değişkeni bire eşitleyeceğim. Hani siz herhangi bir sayıya da eşitleyebilirsiniz. Ee, bayrak bir olduğunda şurada gelecek bayrak e, bir, yani bir eşit midir sıfıra? Hayır, döngümden çıkış yapmış olacak. Bu şekilde bir çalıştıralım bakalım.
Şimdi ne diyor? Sayı gir. on beş dedim. Küçük sayı girdiniz. Tamam, o zaman on beşten büyük bir sayı gireceğim. yirmi. Küçük sayı girdiniz. yirmi beş. Küçük sayı girdiniz. otuz. Büyük sayı girdiniz. Demek ki benim aralığım yirmi beş ile otuz arasında. Direkt uzatmadan yirmi altı dedim. Tebrikler dedi ve çıktı. Tabii biz bunu göremedik. Döngüden çıktığı için console readline'ı unuttum. Özür diliyorum bunun için. yirmi altı dedim. Tebrikler dedi ve bayrak, e, değişkenimize bir atandığı için artık şart sağlanmıyor. bir sıfırdan farklıdır. Döngüden çıkmış bulunmakta. Şimdi bu sayı tahmin oyunumuzu biraz daha, e, profesyonel hale getirelim. Gerçi böyle basit bir oyun ne kadar profesyonel hale getirilebilir? E, rastgele sınıfımız var bizim. Yani random sınıfı C Sharp'ta. E, video başında bahsettim. C plus plus'ta da buna benzer bir sınıf var. C'de de var, e, Python'da da vardır, JavaScript'te de vardır. Çünkü, e, faydalı bir sınıf bahsettiğim üzere. C Sharp'ta random diyorum. Random sınıfından bir tane instance alacağım. Yani bir tane eleman alacağım gibi düşünün. Ve bu elemanın çeşitli özellikleri var. Onu kullanacağız. Buna rastgele diyeyim ben. Random rastgele sayı diyeceğim. Eşittir new keyword ile yeni bir eleman aldım. Bu biraz Object Oriented Programming'e giriyor ama basit şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi rastgele sayıyı aldıktan sonra ben şuraya şunu diyeceğim. Rastgele sayı nokta next metodunu kullanacağım. Metodun ismi next. Peki bunun dikkat ederseniz üç tane overload edilmiş metodu var. Bu üç tane overload edilmiş metodunda ne var? Bizim çeşitli kullanımlarımıza bağlı olarak kendimize uygun metodu seçmemizi istiyor. Şimdi minimum value ve maximum value diye iki tane parametre alan bir tane metodu var. E güzel. Benim tasarladığım, e, oyunda diyelim ki sıfır ile, e, yüz arasında Tabi buraya yüz bir yazmam lazım. Çünkü e, yüz yazsaydım yüz hariç diyordu. Şurada da belirtmiş. Maximum value e, upper bound'u, yani üst e, limiti hariç diyor. Hani yüz dediğimde doksan dokuz, do-, sıfırdan doksan dokuza kadar bana sayı üretecek. Ben sıfır ila yüz bir yazdım. sıfır dahil olmak üzere ve yüz dahil olmak üzere bu aralıklarda bana sayı üretsin dedim. Sayımızı şimdi gel de bul. Başlat dedim. Sayı gir diyor. Yani biraz daha dinamikleştirdik biz bu sabit sayı kısmını. Ee, tam ortadan böleceğim ben bunu. sıfır ile yüz arasında olduğunu biliyorum. elli dedim. Küçük sayı girdiniz. Demek ki daha büyük bir sayı gireceğim. yetmiş beş diyeyim. Büyük sayı girdiniz. Tamam. Demek ki elli ile yetmiş beş arasında. altmış yedi gireyim. Büyük sayı girdiniz. Hmm, demek ki altmış yedi ile elli arasında. O zaman, e, şey gireyim. altmış. Küçük sayı girdiniz. Tamam, o zaman altmış ile altmış yedi arasını sıkıştırdım ben bu değerimi. altmış iki buçuk olmaz. altmış iki dedim. Evet, tebrikler dedi. Programımız bu kadar. Anlatacaklarım bu kadar. Do while'la, e, yazmamın ekstra özel bir sebebi yok. Hatta size ufak bir ödev, bunu for'la ya da normal while'la nasıl yaparız? Siz de evde ya da istediğiniz yerde, e, bu şekilde bir tasarım yapın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın.